Bunu bizim manken attı ya da Mehmet attı. yirmi dört saatte bir milyon dolar harcamak diye bir video. mister Beast'in videosu.
Son çeken bir milyon doları alır başlıklı bir video
Hani bir milyon doların var ve yirmi dört saatin var harcamak için. Yani şimdi düşündüm. Hesabını yaptım videonun başını ilk gördüğümde. bir milyon doları ver. yirmi beş dakika kafi. Fazlasına gerek yok. yirmi beş dakikaya ben işimi çözerim.
çektik. Yani eğer son videoyu seyretmediyseniz gidip şimdi seyredin çünkü seyrederseniz diğerinin sonunu öğrenirsiniz.
Bir saniye geç kanka. Bir saniyede harcayamazsın da. yirmi beş dakikada bitiririm ben bu parayı.
iki, bir, başla.
İddia ediyorum.
Elini bu bir milyon dolar para yığınından en son çeken kişi parayı alır. Mark bir milyon dolarlık meydan okumanın kazananı oldu.
Hadi canım.
Evet.
Hadi canım.
Pekala, durum şu ki bir milyon doları harcamak için yirmi dört <laughs> saatim var. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi yapalım şu işi.
Hadi.
Buradan başlıyoruz. Ne istersen al.
Bu. Bunu alabilirim. Bunu da.
Bu elbette bir şakaydı. Bunu yapmasını ben söyledim. Aslında yapacağımız şey sorumlu davranmak ve Mark'ı geleceği için hazırlamak. Elbette bir milyon doların büyük bir para olduğunun
Abi bir milyon dolarla nasıl bir gelecek? Neyi hazırlayacaksın ama? bir milyon dolar bak hani bu bin dolar değil, on bin dolar değil, yüz bin dolar değil, bir milyon dolar. Yani hani yurt dışında Lambo'nun en babası amına koyayım. En son çıkan modelleri bir milyon dolardır belki. Hani onun da piyasasını bile bilmiyoruz yani.
farkında fakat sonsuz bir para değil. Bu yüzden ev, araba ya da bir çeşit yatırım için para harcayacağız.
Bu, bu ve işte bu.
Bunları da mı ekliyoruz?
Aynen, tamam. Bunu kendim için alıyorum. Birazcık savurganlık yapacağım, tamam mı?
Lan beş yüz altı yüz dolarlık vizyonsuz amına koyayım ya.
Buyurun efendim.
Gerçekten vizyonsuzlar oğlum ya. P S dört alıyorlar amına koyayım ya.
O halde işte üç adet PlayStation dört.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İki.
İşte oldu.
İki tane var. Nintendo Switch istiyorum.
Tamamdır.
İki olsun.
Vay canına, iki mi?
Ucuzundan istemediğine emin misin? Dalga geçiyorum, bir milyon dolarım var, harca.
<laughs> Ha, evet.
Adam zengin de.
Bunun gerçek olduğuna inanamıyorum.
bir milyon dolarım var.
Dostum, bu çılgınca.
Gerçek.
Gitti Nintendo Switch aldı amına koyayım. Ya işte gerçekten vizyonsuzlar ya. <laughs> Vallahi vizyonsuzlar ya.
Gerçekten çılgınca.
Bu sahip olduğun şeyin çok küçük bir yüzdesi.
Nasıl harcayacağımı bilmiyorum bile.
Baba bak. Bir teknoloji mağazasına girdiğimde dizeceklerim bellidir, tamam mı? Televizyona giderim. En baba televizyonlar. Beyaz eşyanın en babası. PlayStation'ın en babası. Telefonun en babası. Hani bilgisayarın en babası. Hepsini dizerim. Ne kadar gidebilir? yüz bin dolara gitsin lan. Hani dokuz yüz bin dolarım var amına koyayım ya.
Bu gerçek dışı.
Ki yüz bin dolar gidemez yani.
İşte üç adet MacBook'unuz burada.
Üç tane MacBook, tamam.
MacBook, tamam.
yedi tane iPhone.
yedi
Al amına koyayım.
Aman
tane iPhone.
Al yirmi tane iPhone al amına koyayım.
tanrım, bu delice.
Beşinci seri.
Evet.
Tamam.
İki tane Note on
Wow.
Aman tanrım.
Plus. İşte.
Aman tanrım.
Elbette yeni bir iPad de var.
Vay canına, teşekkür ederim.
Bunun fiyatı neydi bilmiyorum ama hepsi şuradaki sayaçta yazılı.
Evet.
Bu üç MacBook da senin için mi dostum?
Vay canına.
Biri karım için, biri kuzenim ve bu kız kardeşimin arkadaşları için.
PlayTap ve Guzu Guzu Eren abiyle mi? Hayır hayır. Benim kendi moderatörüm ekibimle oynayacağım ya.
Yani kendime çok bir şey almadım ama onlar için bayağı bir şey aldım ve tepkilerini görmek için sabırsızlanıyorum.
Tamam Mark, hesaplama zamanı. Bir PlayStation, iki PlayStation.
Git sekiz K T V al önce. P S dört kolu alıyor amcık.
Adamım, bu çılgınca.
Değil mi amına koyayım?
Bunun için son derece minnettarım. Milyonlarca yıl düşünsem bile burada harcayacak bir milyon dolarım olacağı aklıma gelmezdi. İnanılmaz bir şey.
Dostum beni ağlatacaksın.
Evet.
Daha yeni başlıyoruz.
Bir şey söyleyeyim bak, görgüsüzlükle alakası yok amına koyayım.
Acıklı kısmı sona
Sonuçta sana bir milyon dolar verilmiştir, demiştir ki bu parayı yirmi dört saatte ezmen gerekiyor.
Baba ezersin ya. Vallahi ezersin ya.
Bu kadar sakin olmanız harika. Sanki bunu sürekli
Ya yirmi dört saati kim? altı saat ver ya. <laughs> Yani.
Gibi. <laughs>
Evet, her şey toplamda yirmi üç bin sekiz yüz dolar. Tamam yani evet çok aslında ama bir milyon dolarla karşılaştırınca o kadar da çılgınca değil.
Evet.
Her şeyi aldın. Buradan isteyebileceğin her şeye sahipsin şu an.
Kesinlikle. Üstelik bu paranın çok küçük bir kısmı. Vay canına.
Hadi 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 hadi.
Soğukmuş ya.
Evet, çok ağır.
İşte bu.
Harcayacak paramız ve çok ama çok az vaktimiz var.
Şimdi galeriye geldik. Hava resmen otuz derece falan, asla dondurucu değil. Ve Mark birkaç araba almak istediğini söyledi. Bu yüzden hadi çıldıralım Mark.
Birkaç.
Bunu
Hadi gidelim.
Tamam,
alacağım.
Gerçi bir milyon dolar al amına koyayım.
donuyorum, düşünürüm. Buradan bir araba alman gerek. yüz binini hala harcamadın.
Önce arabam için ödemelerimi bitirmeliyim. Az önce her yeri sümük balonu yaptım, gördün mü?
Oho, şuna bak.
Aman tanrım.
Jantları görüyor musun?
Herkes arabaya binsin.
Asla ama asla böyle bir arabaya bineceğimi ya da sahip olacağımı düşünmezdim. Bu çılgınca.
Sizin de gördüğünüz gibi belli ki arabayı sevdi ve elbette bu büyük bir yenilik.
Gerçekten yabancı vizyonsuz ya.
İşte bu yüzden bu kadar heyecanlı.
<laughs> Hayatımın en iyi anlarından biri. Evet, kesinlikle
bir milyon dolar kazanma kısmı
<laughs>
öyle.
hariç.
Evet.
Şuna bak.
Bu araba çok güzel Mark.
Evet öyle.
Hadi gidip bu arabayı alalım ve hala almak istediğin
Hı hı. Evet.
Bu araba nasıl Mark?
var mı bakalım.
Hey, bunlar burun deliği gibi duruyor. Bunu almalısın.
Bu lüks bir araba. Ne kadar bu?
Ben alıyorum, tamam mı?
Bu mu lüks araba?
Bu araba ve diğeri toplamda yaklaşık yüz bin dolar değil mi?
Evet.
Evet.
Bunu doğrulayabilir miyim?
Video tarihi ne?
Evet, evet,
Eski bir
Evet, evet, evet.
evet.
Yaptım
Tamam.
video o belli de.
bakalım.
Bunu sadece birkaç dakika sürdü
Evet.
Yo iki hafta
değil mi? Ne düşünüyorsun?
Bunu alacağım.
önce amına koyayım.
Tamam.
Evet.
Tek ihtiyacım olan şuraya bir imza.
Doğru, doğru, doğru.
Araç senindir.
Okumaman iyi oldu.
dört K'sı falan yok amına koyayım.
Sen milyonersin. Okumaya vaktin yok dostum.
Ya Mark şey deseydi, bu askı ne kadar?
<laughs>
İki tane araba aldın. Bedavaya da veririm. Çıkarken götürebilirsin.
Değil mi? Tamam.
Yanında götür.
Pekala. Evet. Askıyı aldık.
O zaman aldık.
Askıyı aldık. Tamam, hadi gidelim.
Bu gördüğüm en iyi satıcı. Elbette araba alırken evrak işleri biraz zaman alıyor.
Aha.
Bu yüzden daha sonra buraya gelip halledecek. Biz alışverişe devam.
İki yıl önceki video okey.
Çok heyecanlıyım. Şimdi karımı arayıp ona yeni arabayı haber vereceğim. Bu onu çok mutlu edecek. Bebeğim, az önce ikimize de yepyeni birer araba aldım. İkisi de siyah. Çok güzeller. Bence görünce bayılacaksın. Evet.
Az önce ikimize de araba mı aldın?
Evet aldım.
Aman tanrım, vay canına.
Tatlım, görünce bayılacaksın.
Bak abi şu an kendini yaktın. Yengenin haberi olmayacaktı o işten. Senin o bir milyon doları bilmeyecek diyor. Ben şu an yaktın kendini, geçmiş olsun. En yakın Louis Vuitton mağazasına uğrayın birlikte.
Hayatımız az önce resmen değişti.
Çok fazla şey var. Hadi gidip aileye sürpriz yapalım.
Yaktı kendini. yirmi dört saat sürmez ya. on üç dakikada bitmiş zaten hesaplayınca. Hadi bunun kırpması şey yapması toplam çekimi on iki saat desen o abla o parayı altı saatte bitirmiştir.
Harika, bu muhteşem.
Gerçekten size minnettarım. Gittim ve bunların hepsini sizin için aldım.
Evet, şuna bak.
Teşekkür ederiz, vay canına, harika.
Evet, al bakalım.
Ama ne güzel amına kart dağıtır gibi iPhone dağıtıyor adam amına koyayım.
Gittim ve sana bir PlayStation aldım dostum. İşte bu da V R. Gittim ve sana bir MacBook aldım. Bir Apple Watch'ın olmasını ne kadar istediğini biliyorum ve bu yüzden sana Apple Watch aldım.
Ay harika, muhteşem, bu harika.
Evet. Sana bir iPad aldım. Al bakalım.
Hiç bunlardan birine sahip olmamıştım.
Çok iyi, harika.
Aa, fena bir hata.
Ay.
B- bütün sülale edit item çekmiş amına koyayım. Metin iki P V P'leri vardı ya bir dönem.
Parayla edit alıyordun. Tamam, herkese editi çekmiş amına koyayım.
Yanlışlıkla bir kulaklık aldım.
Evet, alayım bari. Teşekkür ederim dostum. Teşekkür ederim.
Kendine ne aldı? Araba aldı oğlum, daha ne
Gerçekten harika.
Taş, kağıt, makas.
alsın amına koyayım?
Önce ikiniz bunun için el sıkışın. Birbirinizden nefret etmeyeceğinize söz verin.
Ah, ben her zaman edeceğim. <laughs> Evet.
Taş, kağıt, makas şimdi. Taş, kağıt, makas şimdi.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Kalbimin derinliklerinden
Senin adına sevindim dostum.
Oğlum niye böyle bir şey yaptın ki? Bir tane daha al amına koyayım yani. Tam kişi sayısını hesaplayıp alsaydı keşke.
gelerek söylüyorum. Sen iyi birisin. Gerçek bir altın oyuncusun dostum.
Şimdi izniniz olursa hala harcayacak parası var.
Gerçekten.
<laughs> Bir alışveriş merkezindeyiz. Hala çok fazla param var. Harcamaya başlamadım bile. Çıldırın çocuklar. Karına bir nişan yüzüğü almak istediğini söylemiştin.
Evet söyledim. Şu anda taktığı yüzük çok ucuzdu. Bu yüzden ona gerçek bir yüzük alacağım. Bunu çok istiyordum ve oldu.
Dostum bunu yapman gerekiyor.
Evet. Onun için bunu yapmaya çalışacağım. Bu tam olarak istediği şey. Bu yüzden sanırım ben bunu alacağım.
Tamam. Tamam.
Evet.
Mark şu anda yüzüğe yirmi bin dolar verdi. Siparişe hazırlanıyor. Bu yüzden henüz elimizde
yirmi bin dolar bir yüzük. Çarp yirmi ile dört yüz bin lira. Ananı sikeyim. Veh be.
değil.
Neden bunu karımın gözünün önünde yaptın ki? Bu videoları izliyor. Yapmasaydın iyiydi.
Üzgünüm, üzgünüm.
Keşke. Belki aranızdan bazıları videoyu seyretmemiştir. Kurallardan biri paranın yüzde onunun kazananın koçuna gitmesiydi ve Mark'ın koçu Chandler'dı. Bu yüzden Chandler'ın yüz bin doları var.
Şimdi para harcama sırası bende. Şuradaki saati alacağım. Nasıl görünüyor?
Güzel.
Şu bileziğe bakabilir miyim?
Evet, görüyorum ki elmasları seviyorsun.
Seviyorum. Mark ne düşünüyorsun?
Buna bayıldım.
Çok vizyonsuzlar oğlum.
Harika.
Abi harbi vizyonsuzlar ya. Giderim amına koyayım. bir milyon dolarlık hisse alırım. Böyle yükselişte olan bir hisseleri alırım amına koyayım. Sonra gün bozulur hemen. Süreyi uzatabilirsin amına koyayım aslında ya.
Ne düşünüyorsun?
Tamam.
Bunu ve şu saati almak istiyorum.
Tamam.
dört bin iki yüz otuz dört dolar Chandler.
İlla yirmi dört saat olmak zorunda değil ya.
İyi seneler Jimmy. Teşekkür ederim Mark.
Benim Tesla'dan hisse alırım amına koyayım.
Seni seviyorum.
Şimdi sizi Mark'ın evine götüreceğiz ve nerede yaşadığını göstereceğiz.
yüzde sıfır bir bile alsan kârdır ya.
Evet, burası şu an yaşadığın yer.
Evet, burası benim odam. Bilirsin, burası benim ve karımın birlikte uyuduğumuz yer.
Kanka bu ne amına koyayım?
Ve gördüğün gibi oda bile değil.
Kapıyı tamamen açamıyorsun bile.
Değil mi? Bu küçük kuzenimin odası işte.
Gidip ev al amına koyayım.
Ve küçük kuzenin şişme yer yatağında uyuyor.
Evet, patlattığı için şu an düz duruyor.
Kuzenin üzerinde delik olan şişme bir yer yatağında uyuyor.
Teşekkür ederim.
Yani bildiğimiz yerde uyuyor. Şunu söylemeliyim ki bir milyon doları sen kazandığın için mutluyum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten öyleyim. Sen gösterdikçe içimden iyi ki milyon doları sen aldın dostum diyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Burada iki bin bir model bir Toyota Camry var.
Bunu bu halde aldım.
Hadi be, buna ne kadar verdin?
altı yüz dolar.
Az önce içinde bulunduğumuz ev ki az önce aldığından çok daha küçük, başka bir aileyle birlikte kullanıyorsunuz. Öyle değil mi?
Evet.
Bu delice.
bir milyon dolar herkesin işine yarardı ama açıkça görülüyor ki senin hayatını tamamen değiştirecek ve sana pozitif anlamda yardımcı olacak.
Oğlum çok para ya. altı yüz dolar araba almışım.
Bunu senin adına yapabildiğimiz için minnettarım dostum.
Hesaplıyorum amına koyayım.
Benim param olmasa bile minnet duyuyorum.
altı yüz dolar ananı sikeyim.
<laughs>
Hepinize minnettarım. Bütün bu şey sırasınca son derece alçak gönüllü ve iyiydiniz. Hayatım boyunca asla böyle bir şey tecrübe etmedim. Arabaları göstereyim.
E, şuraya bak.
Oo, aman tanrım. Harika.
Ah.
Karım için G M
Aa,
Sen olsan
C.
bunu
nasıl harcardın? Şimdi kurallara bağlı biraz Dante, tamam mı? Atıyorum hisse almak yasak değilse bir beş yüz biniyle bir hisse alırdım, tamam mı? Geri kalan beş yüzü ezerdim baba. Yalan yok amına koyayım. Hiç yok işte bağış yapardım. Şunları mutlu ederdim, bunları mutlu. Kimseyi mutlu etmezdim amına koyayım. Kimse mutlu etmez çünkü. Bu bir yalan.
İşte yok şeyde görüyoruz ya amına koyayım. Nedir adı? Haberlerde falan görüyoruz ya işte yok sana çıkarsa, Milli Piyango sana çıkarsa ne yaparsın? Bağış yaparım. Siktir lan yarram, yersin amına koyayım parayı. Ben olsam ben de yerim çünkü yani. Niye linç kültüründen korkuyorsun ki? Yerim yani, kamera oynamanın bir manası yok. Niye oynayayım oğlum? bir milyon dolarım olmuş yani. Öyle ezerim ki var ya.
Kız kardeşime mi aldın dostum?
Evet.
Bağışın B harfini unuturum bak. Şakası söylüyorum. Bağışı bir milyon dolar için unuturum o kelimeyi. bir milyon dolar oğlum. Nerede kazanacağım bir milyon dolar amına koyayım?
Benim evim olacağına inanamıyorum dostum.
Evet.
Vay canına. Çok güzel. Şuna bak.
Chandler, gizli geçidi buldun mu?
Narnia mı?
Tamam Chandler, hadi. Burada değil.
Bay Thomas. Bay Thomas. Ah işte burada. Oo vay canına.
Bu çok büyük olacak. Özellikle karın, sen, kız kardeşin ve belki de kuzenin için. Bu evinize kıyasla ne kadar büyük?
Her şey sıkış tıkış ve hiç yerim yok.
Hı hı. Herkesin yeterli alanı olacak.
Herkes içeri gelsin. Yeni Paid Residence'a hoş geldiniz. Bodrum katıyla başlamak istiyorum çünkü bütün bu şeyler içinde muhtemelen benim favorim. Evet, hadi Bodrum'a gidelim.
Vay canına.
Şuna bakın.
Burası erkeklerin takılma yeri.
Ne güzel evmiş lan.
Dostum, adamım bu çılgınca.
Dostum eve bak.
Harika.
Mühür
Harbi çok güzel evmiş.
O halde gidip emlakçıya söyleyelim.
Sonuç olarak eve bayıldım. Kesinlikle burayı alacağım.
Hı hı. O zaman tamam mıdır?
Tamamdır.
Peki.
Siz çocuklar gerçekten nereden geldiğimi bilmiyorsunuz. mister Beast ekibinin benim için yaptığı her şey adına minnettarım. Ve bir hafta önce banka hesabımda yalnızca beş dolar vardı. Hiçbir şeyim yoktu. Karımın karnını doyuramıyordum. Kız kardeşimi doyuramıyordum ama şimdi ailemi geçindirebileceğim. Yani bu benim için gerçekten çok ama çok güzel bir tecrübe. Bütün kalbimle söylüyorum. Teşekkür ederim gerçekten. Teşekkür ederim.
Aa,
Teşekkür ederim.
Ah la.
önemli değil. Mutlu olman beni mutlu etmeye yetiyor.
Evet evet mutluyum. Buna bayıldım. Böyle bir evim olacağını gerçekten düşünmezdim ve hepsi ailem için. Zaten benim için en önemli şey de bu. Bu bir yolculuk ve ne kadar ilerleyeceğimizi görmek
Ki adam da kazanmış yani bak. Hani elini çekersen, çekmezsen en son elini çekersen işte para şeyinden bir milyon dolar senin oluyor. Şimdi düşündüm. Onu da kafamda çeviriyorum. Sarılırım oraya, tamam mı amına koyayım? Beni oradan alamazlar. Eli bırak yani. Çırılçıplak sarılırım o paraya ya. bir milyon dolar oğlum <laughs> hani. Millet bir milyon dolar Twitter'daki mevzu neydi? Ağzına sıçtıran var amına kodumun ülkesinde. İnsan ağzına sıçtırır mı lan para için?
için sabırsızlanıyorum.
Birkaç gün boyunca görüşeceğiz.
Bok yiyen var amına koyayım.
Her şeyi imzalayacaksın ve çok yakında buradaki
Teşekkür ederim.
Yaparım ya.
anahtar senin olacak.
Hey, yeni evinize güle güle oturun.
Hı, senin ben amına koyayım YouTube'u.
Minnettarım.
Rica ederim.
Netleştirmek için soruyorum. Bu ev ne kadardı? yüz altmış beş bin dolar değil mi?
Buna da evet diyorlar amına koyayım ya.
Tamam. Buna bütçemiz yetiyor çünkü
Evet. Evet.
Harika.
bir milyon dolarımız var. <laughs> Doğru.
Evet.
Tamam, şimdi gidip mobilya alacağız. Burası güzel kokuyor. Evet, bunun ortasında bir sehpa var. Chandler şimdiden uyuya mı kaldı?
Şey misali bir milyon karşılığında arkadaşını satar mısın diye sorsan ne cevap verdin? Hangi arkadaşımı?
Ben arkadaşım olduğunu sanmıyorum ya. bir milyon dolar varsa arkadaşım okeydir buna zaten. Yani ki benim arkadaşlarım da okey olsunlar. Sıkıntı yok. bir milyon dolar kazanıyorlarsa beni satabilirler. Ben bunu destekliyorum. Onlar da bunu desteklemeliler. Nedir oğlum? Arka, ben bu parayı sonuçta arkadaşımla yiyeceğim amına koyayım yani. Beni bak Mino bir düşün. Şu an sana bir milyon dolar veriyorlar, tamam bak bir milyon dolar. Beni satacaksın. Ben olsam kendimi satarım bir milyona. Açık söylüyorum oğlum, niye yalan söyleyelim amına koyayım. bir milyon dolar baba. Bak lira dese eyvallah bir düşünürsün. O parayı kazanırım dersin geçersin. Ama dolar amına koyayım ya. yirmi milyon lira.
Chandler, daha beş dakikadır buradayız.
Karım burada değil. Bu yüzden oturma odası için eşyaları alamayacağım.
Ben elli liraya satarım kendim.
Evet, çok üzgünüm.
Kanka satmazsam beni aşağı at.
Yani kısacası karısı yanında olmadan çok fazla karar almıyor ki bu
Tamam.
Evet.
son derece akıllıca ve sevimli bir şey. Senin de bugün harcaman gereken yüz bin doların var.
Bu lambayı alabilir miyim?
Evet, elbette.
Tamam, güzel. Teşekkür ederim.
Arabalar, kıyafetler, ailem için yemek. Bütün bunları mister Beast sayesinde yapabiliyorum. Lütfen herkes abone olsun ki böyle videolar yapsınlar. Bu sizlerden biri de olabilir.
Koray biri çıkarır bir milyon verir.
Asla bilemezsiniz.
Vermez baba.
Mark, şimdiye kadar yalnızca otuz altı bin dolar harcadın.
Kim niye versin amına koyayım bir milyon?
Evet.
Bu onun seçimiydi. Hepsi öyleydi. Hala karısının onayını almak zorunda. Şimdilik otuz altı bini toplam harcamalara ekliyoruz.
Mark milyoner olduğundan beri pahalı bir zevk edindi değil mi?
Evet, edindim.
Tanrım.
Özellikle şu yedi bin dolar.
Şımart kendini Mark.
seksen iki inç bir televizyon.
Evet.
Aileme birkaç yılbaşı hediyesi alacağım. iki, üç, sekiz, on, on iki, on üç. Evet, on üç. Fakir olacaksın.
Ekranda kendini nasıl gördüğüne bir bak.
Evet. Evet.
Evet, bir adet G yedi X alacak ve üstüne bir de buradaki kameradan. Yani bizim ekipmanımızın aynından alacaksın ama birkaç tane de tripoda ihtiyacım var.
Tamam. Doğru.
Sadece kamera bataryalarına ayrılmış bir odamız var çünkü bazı videolarımız on adet kamera gerektiriyor. Ya da Battle Royale'ı çekerken olduğu gibi elli sekiz.
Ha.
Bu kadarla mı çekmiştik? elli sekiz kamera. Yani elimizden gelenin en iyisi.
Bu çok iyi bir kampanya.
Oo.
İki tane.
İki tane. Sanırım ben tamamım. Kameraları aldım.
İki tane bilgisayar, klavye, mouse, kulaklıklar, iki televizyon, yaklaşan bir jetin motoru gibi ses çıkaran bir ses sistemi de aldın.
Evet. Bilgisayar, klavye, fare, kulaklıklar. Evet. <laughs> Evet, doğru.
E, Chandler sen ne aldın?
Bir sürü Apple ürünü.
Bunların hepsi ne kadar tuttu? Yani...
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Yani şimdiye kadar yüz bin dolarının on iki bin dolarını mı harcadı?
Hayır.
Tamam, şimdiye kadar yüz bin dolarının on altı bin dolarını harcadı.
Tamam, evet, doğru.
on üç bin altı yüz sekiz dolar doksan üç sent.
Burada ellerindeki en iyi buzdolabı hangisiyse onu istiyorum. Konuşan bir buzdolabı. Uyandığımda bana şey desin. Günaydın Mark.
İşte bu.
Bunlar benim bulaşık makinelerim.
Bulaşık makinelerin.
Evet, işte bunlar.
Artık değiller. Bu senin bulaşık makinen.
Sanırım tamamız ama almak istediğim bir şey daha var.
Hayır, bunu yapmana gerek yok.
Acaba...
Oğlum paranın hala yarısına gelemedi
Hayır, gerçekten almak istiyorum.
O bana bir
bak.
Evet,
Evi
tane Galaxy
evet
aldı.
Watch almak istiyor.
istiyorum. Doğru,
Arabaları aldı.
Pekala,
evet istiyorum.
Bütün sülalenin
birbirine uyan Galaxy Watch'lar mı alacağız?
Evet öyle.
edit itemlarını çekti.
Pekala, o halde iki tane alıyoruz. Teşekkür ederim
Harikasın.
Hala yarılayamadı
dostum.
Bu harika alışveriş gezisini toparlayacak olursak yirmi dokuz bin elli dört dolar, otuz bin diyelim.
parayı düşün. Ananı sikeyim.
İhtiyacın
Gerçekten
Evet.
olan her şeyi halletmiş gibisin.
zenginin parası fakirin çenesini yorarmış.
Bütün evin kusursuz olacak.
Harbi yordu çenemi şu anda.
Evet öyle. Ben çok mutluyum.
Yoruldum amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Ya hiç önemli değil.
Gerçekten.
Mark, onlara ne planladığını söylemek ister misin?
Planımız annemin evine gitmek ve ona on beş bin dolar vereceğim.
Ve sonrasında kayınvalidene de on beş bin dolar vereceksin, değil mi?
Evet. Evet, kayınvalideme de on beş bin
Abi bak.
Mark abi, kurban olduğum adam. on beş bin dolar neden on beş bin dolar? Hala yedi yüz milyon yedi yüz bin dolarım var. Niye on beş bin ya? Ver ellişer k ver, yüzer k ver kalsın, alırsınız bir şeyler, çevirirsiniz elinizde.
İşte bu dostum.
Dolar vermek istiyorum.
Bu harika adım.
Karı kızla yiyecek.
Sanırım bugünlük
Bak Ali, onu da düşündüm. Onun içinde çıkamayız o işin içinden. O işe hiç girmeyelim kanka. O kadar imkan aldıktan sonra karı kız olur zaten hayatında.
alışverişi tamamladık. Şimdi oturup gerçekten vergiler hakkında konuşmalıyız. Ben konuya hakimim.
Düşündüm. O parayı bitirecek bir şey yok bizde.
Birçoğunuz genç olduğundan bir milyon dolar edindiği için hakkında konuşmamız gereken ciddi bir vergi faturası söz konusu.
Şeyden kastım da anladın.
Vergi ödemene gerek yok. Ben daha önce hiç yapmadım.
Hayır var. Daha fazla ilerlemeden hadi şimdiye kadar ne harcadık bakalım. Best Buy'da nişan yüzüğüne yirmi üç bin dolar harcadın. Arabalara yüz bin dolar, eve yüz altmış beş bin dolar, mobilyalara otuz bin ve ev eşyalarına bir otuz bin daha. Yani şimdiye kadar aldıklarımıza üç yüz altmış sekiz bin dolar harcadık. on beş bin evinin giderlerini kapatmak için yirmi bin dolar kamu hizmetlerine, sonra faturalar ve ters giden rastgele şeyler. Ve otuz bin doları da verdin. on beş bin dolar annene ve sonrasında kayınvalidene de on beş bin dolar verme. Chandler yüz bin dolar kazandı. Bu milyon dolar meydan okumanın önceden belirlenmiş kuralıydı ki kazanana koçluk eden yüz bin alır. Ve sonrasında Last to Stop Bikini videosunda dedin ki eğer kazanırsan ona elli bin dolar mı vermek istiyorsun?
üç yüz altmış sekiz bin T L ne alıyorsun lan Cleo mu? İkinci elini
Evet.
Ona elli bin vermek istiyorum.
alırsın belki. O da taklalı falandır yani.
Aa, yani Jeremy'ye elli bin dolar sözü verdi.
Hasar kaydı vardır.
Evet, verdim.
Bu da toplam tutarımızı beş yüz seksen üç bin dolara getiriyor. Şimdi bu video biraz daha ciddileşecek çünkü açıkçası Mark'ın vergiler için bir kenara para ayırması ve ayrıca biraz yatırım yapması gerekiyor. Yani Mark aslında Chandler'a yüz bin dolar ve Jeremy'ye elli bin verdiği için bir milyonun tamamını almadı. Yani sahip olduğu şey sekiz yüz elli bin dolar. Bu yüzden Mark tüm vergi yükümlülüklerinin karşılandığından emin olmak için temelde yüzde kırkı olan üç yüz kırk bin doları ayırmak istiyor. Ama şimdi Chandler hakkında konuşalım. Best Buy'da on altı bin dolar ve faturalarda kırk dört bin
Piçtir piç.
Ulan ile kumar oynamama demiş Gökhan.
dolar harcadın. Yani altmış bin dolar para harcadın. Jeremy otuz bin dolar para harcadı ve ardından vergiler için de bir yirmi bin dolar para ayırdı.
dokuzuncu ayımız kutlu olsun, hoş geldin. Şey yapıyor değil mi amına? Kalanı kırmızıya basıyor.
Yani bu elli bin dolar daha ediyor.
<laughs>
bir milyon doların tam olarak dokuz yüz yirmi üç bin dolarının gittiği yer burası. Mümkün olduğunca şeffaf olmaya çalışıyorum çünkü çoğunuz bir milyon dolar verdiğime inanmıyor. Bu yüzden tamamını burada size gösteriyorum. Yaptı.
Gerçekten yaptı.
yetmiş yedi bin dolar param var. elli bin dolarla yatırım yapmak ve kalan yirmi üç bin dolarla ne olur ne olmaz diye bir kenarda saklamak istediğinden bahsettiğini hatırlıyorum. Ve yüzde yüz dürüst olmak gerekirse bir yatırım firmasına gittik ve bize kayıt yapamayacağımızı söylediler. Bu yüzden finans uzmanıyla kendi başına görüşmen gerekecek. Size gerçekten tüm paranın nereye gittiğini göstermek istedim.
Milyon dolar işte buraya gitti.
Milyon dolar işte buraya gitti.
Görüyor musun?
Mark, tüm bunların bir milyon dolara elini koyman ve onu son bırakan kişi olman yüzünden yaşanması çılgınca değil mi? Bu videodaki hedeflerimden biri de kazıklanmamanızı sağlamaktı. Gerçekten iyi olacağını düşünüyorum ama bir şeye ihtiyacın olursa bana haber vermen yeterli.
Teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Bana inandığınız ve bu şansı tanıdığınız için teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Abone olun.
O söyledi.
Piçtir piç.
Çok iyi baba, çok iyi. Harbi çok iyi ya. Şimdi hesapladım amına koyayım ben. Bir, bir, bir milyon doların anasını sikerim. beş dakikada ezerim o parayı. Ama adam bitirmiş yani. Oğlum orada vergi yüzde kırk olduğu için amına koyayım. Bir o kadar da ayırdı yani kenara, hani götü sağlam alak diye. Feride olsak atlayam çıkarır. Oğlum sen ne diyorsun? Millet birbirini şey yapar ama sol, eli, sol eliyle parayı tutar, sağ ayağıyla böyle yukarıya kaldırıp patlatır kafaya falan böyle. Aa, panduflarım gözüktü.
Evet, pandufla geziyorum evde. Ben de böyle bir kekoyum. Aslında çok panç, ponçik bir insanım da şu an tam o modda değilim.